Merhaba arkadaşlar. 100 metin veri işleme video serimizin 9. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda metin verilerin özellikle bir karakterinden ayrılmasıyla ilgili çalışma yapacağız. Ana aktörlerimiz bul fonksiyonu, mbul fonksiyonu, e sayısı yine metni sütunlara dönüştürme aracı ve İngilizcelerde find, search, is number ve text to column aracını tanımak olacak. Gel, sanıyorum şöyle yapacağız. Ürün kodlarının tirelerinden ayrılması, ürün adları belki boşluktan ayırmak, birleştirmek gibi yapabiliriz. Yine bir de tabii metin veri deyince daha yine aklımıza çok gelen bir şey, isim listelerinden de yine ayırma çalışmalarını yapıyor olacağız. Tabii genel olarak bilgi vermek istiyorum. Hani metin veri dediğimiz zaman böyle slaytlarımızda vardı biliyorsunuz. Hani metin fonksiyonlarını bilmek lazım. Bunlar daha fazla da olabilir. Sağdan soldan almak, parça almak. İngilizcelerde burada bul, mbul, find, search gibi yinele, istediğiniz kadar yineliyordu. Ürün kodlarını arkasına ekliyoruz. Kırp çok iyi bir şey, boşluklarını kaldırıyor. Yerine koy, değiştir de substitute yine özellikle bir karakteri değiştirmek için. Metne çevir, text biliyorsunuz tarihi sayıyı metin olarak ifade ediyor. Yine birleştirme ayrıca bu karakterle de kullanıyor. Concatenate fonksiyonumuz. Tabi yeniler de var. Bu arada onu da hemen ekleyeyim ben. Şuraya bir dahaki artık şeyde bir de yeni fonksiyonlarımız var. Yeni metin, aralık birleştir, metin birleştir gibi. Ondan sonra yeni text fonksiyonları size ekleyeyim. Fonksiyonları. Onları da bir dahakine bakalım. Onun dışında metin dediğimiz zaman her bir karakterin konumunu düşüneceğiz. A, met örnekse A, H, M, T boşluk örnek. Hepsi 1, 2, 3, 4, 5 karakterler. Bu şekilde işleniyordu. Hatırlarsanız işte soldan, ortadan, işte bir yeri boşluğu bul, şunu bul, bunu bul gibi fonksiyonların işte tire nerede, tire 5. karakterde gibi bulun da bu arada kullanımını gördünüz. Şimdi beraber çalışmaları yapalım. Ekleye geldim. Burada dikkat ederseniz ne yapabiliyoruz? Tireyi düşünerek ürün kodundaki tirelerinden ayırmayı yapmaya çalışın. Biliyorsunuz normalde bir sütunu alıp veriye gidip metni sütunlara dönüştüre gelip buradan Sabit uzunluklarda ayırmak veya içindeki bir karakterden ayırmak için örneğin tireden ayırmak, buraya gelip tire yazarak, varsa isim listesini boşluktan ayırmak gibi ilerleyerek bunu kendi üzerinden veya vereceğiniz bir hedeften başlayıp kaç üstüne gidecekse veri türlerinin tek tek çıktığında sonuç olarak ne türlü veri olacağını da belirterek çok örneklerimiz var. Bakarsınız metn üstünde ayırmakla ilgili ayırabilirsiniz. Ancak tabii aynı işlemi bir karakterin yerini bularak da gidebiliriz. Örneğin isterseniz hemen biz bu bulu öğrenmeye çalışalım. Find fonksiyonu. Geldim, eşittir'e de yazabilirim, fx'e de yazabilirim. Artık onları açtık diye düşünüyorum. Bul diyelim. Bul. Neyi bulacağız? Efendim tireyi bulacağız. Kendi çift tırnaklarını koyuyor bununla kullandığımız için. Elle olsaydı yazacaktık. Bunu da bul. Evet, görmüş olduğunuz gibi işte bunu buluyor. Daha sonra gidip parçala işte oradan ayırmaya başlayabilirsiniz. Ya da soldan 5'e kadar al diyerekten yapabilirsiniz. Yani soldan da eklersek buna ondan sonra bu metnin o kadar karakterini al gibi. Evet. Tabii nereden çıktı o tire derseniz, çünkü tirenin bulunduğu yer 5. Dolayısıyla ne yapıyor? Şeyi de alıyor. Yani bulunduğu 5 tane alıyor. Bulduğu yerin sonundan ne yapabiliriz? İsterseniz bir -1 yapabiliriz. Yine unutmayalım işte karakterin yerlerinin değiştirilmesi. Soldan 5 tane aldık. Tabii isme gidelim veya şöyle yapabilirsiniz aynı şekilde. Yine bir karakteri buldurayım. Bu sefer elle yazayım. Bul. Neyi bul? Mesela burada bakalım. O'yu bulalım değil mi? O'yu bulalım. Bakın olmayan bir şeyde onu verecek. Dikkat ederseniz Coco Star'ın, Jojo Star'ın şeyini bulamadı. O'sunu bulamadı. Çünkü büyük harf küçük harf. Bu durumda M bul kullanacağız. Yani find buldu search İngilizcesi. Bakın büyük küçük harf o da O'yu buldu. Peki O'yu bulduk. O'dan sonra iki karakter, üç karakter. Bunlar nedir? O zaman ne yapacağız? Bu şöyle bir şey, bir anlamda O var. 13. karakterde O var. İkinci karakterde anlamına geliyor. Tabii bulduğu ilk O bu arada. Böyle durumlarda da sayıyı sayı alıp işte is number sayı deyip ondan sonra Böylelikle hani bunun içerisinde o var diye söyleyebileceğiz. Yani bir kelime var mı? İçinde Ali var mı'nın karşılığı burada var. Yani peki bunu bizim ne işimize yarar? Tekrar bir eğer çekip ondan sonra yanlışsa yok, doğruysa var denebilir. Tabii neydi aradığımız? O'ydu. Ondan sonra tabii o istediğimizde buraya yazabiliriz. Ondan sonra oradan da onu değil bunu alabiliriz. Evet. Var yok var yok. Buraya A dersek A'ya bakar, B dersek B'ye bakar, C dersek hem de büyük harf küçük harf. Demek ki işte yerini bulmak bizi bu tür işlemleri yapmamızı sağlıyor. Peki soldan bulduk. İki tire arasını nasıl bulacağız gibi düşünebilirsiniz. Evet, şöyle bakın. Fonksiyonun yalın haline tekrar dönelim. Eşittir bul. Neyi bulacağız? Tireyi bulacağız ve nerede bulacağız? Bu. Bir parametresi daha var aslında bakarsanız. Bakın başlangıç sayısı. Normalde gördüğünüz gibi 5'i buluyor. 5'te var. Peki ikinci tire nerede? İkinci tireyi bulmak için de bunu açalım. Bakın başlangıç sayısı. Ben eğer ikinci tire 5'te ise 6'dan başla dersem gidip ne yapacaktır? İkinci tireyi bulacak. Birinci tirenin başladığının bir fazlasını vererek. Peki ben bunu 6 öbüründe 7, 3 mü yazacağım? Hayır. O zaman da formülümüz şu. Birinciyi bulduğun yer bu değil miydi zaten? Ondan bir sonradan başlayarak yaparsanız ikinciyi buluyor. Bu da ikinci. Peki birinci ile ikincinin arasını nasıl alırız? Parçaala gidip birinci ile ikincinin arasını aldığımız yeri tabii ki kullanabiliriz. Sileyim. Aynı şeyleri bir kere daha yazacağım ama şimdi demek ki tirenin bulunduğu yere kadar olanı soldan aldık. Left bul, left find veya left search olarak yapabilirsiniz. Bizde bul veya m bul sadece karakter için fark etmez. Harfler için büyük küçük harf farkını ortadan kaldırıyor. M bul. Peki soldan halletmiş olduk burada. İki tire arası nasıl olacak? Tabii o zaman parçaalı yani buradaki fonksiyonlarımızdan parçaal fonksiyonu yani mid fonksiyonunu kullanıyor olacağız.
Geliyorum. Parça al. Parça alacağız. Bu metinden alacağız. Peki kaçtan başlayacağız? Ya işte trenin bulunduğundan bir sonradan başla. Tamam, biliyoruz trenin nasıl bulunduğunu. Bul. Neyi bul? Tireyi bul. Nerede bul? Burada bul. Tamam, buna git. Bunun bulunduğu yerden bir sonradan başla. Artı 1. Kaç tane al? Atıyorum 5 tane al. Bir test edelim. 5 tane al ama bu kiminde 3 karakter var, kiminde 5 karakter var, kiminde 8 tane karakter var. Yani dolayısıyla bu olmayacak. O zaman ne yapmamız gerekir buraya? Kaç tane alacağın yeri ikinci trenin bulunduğu yerden birinci trenin bulunduğu yeri çıkartarak, bulunduğu yerin bir fazlasını çıkartarak olabilir. Yani ikinci tireyi bulduğumuz fonksiyon neyse onu yapacağız. Sonra birinci trenin bulunduğu yer neyse onu yapacağız. Galiba birinci trenin bulunduğu yer burası. Ondan sonra ikinci trenin bulunduğu yerde atıyorum 15 diye verirsek yine testimizi yapalım. Merak etmeyin, onu parametrik hale getireceğim. Aşama aşama gidiyorum. Şimdi ikinci trenin bulunduğu yerden birinci trenin bulunduğu yeri çık. İkinci tireyi biz nasıl bulmuştuk? Hatırlarsanız bula gitmiştik. Tire demiştik. Burada demiştik. Başlangıç yerine de birinciyi bulduğunun, ki birinciyi bulduğu yer şurası galiba. Birinci bulduğundan bir fazlası demiştik. Help'e bastık, kusura bakmayın. Ondan sonra tekrar buraya dönelim. Şimdi işler karıştı ama çözeceğiz. Bir metnimiz A2'de başlangıç sayımızı bulduk. Buradan başlayacağız. Kaç tane alacağımıza da ikinciyi bulduğumuz yerden birinciyi bulduğumuz yeri çıkartarak bulduğumuz sayı kadar yapacağız. Bir görelim. Galiba oldu. Genelde bir seferde olmaz. Artıları birleri çıkartarak yaparız. Yani demek istediğimiz A, B, C, D, tire, K, L, M, N, tire bilmem ne dediğiniz zaman iki tire arasında bu şekilde buluyoruz. Bunu yaparken de yine ana aktörlerimiz bulla o karakterin yerini bulmakla geçiyor. Aynı şekilde O'nun yerini, şunun yerini bularak yapabiliyoruz.
Yine gelelim bir karakterden ayırmak üzerine çalışmalar yapıyoruz. İsim listemiz var. Hadi adından soyadından ayır diye. Tabii ilk aklımıza gelen ne olabilir? Gideriz yine metni sütunlara dönüştürden, boşluklarından ayır diyebiliriz. Adı soyadını ayırabiliriz. İstediğimiz gibi birleştirebiliriz. Ondan sonra bu şekilde yapabiliriz. Hedef veririz, türlerini değiştiririz. Fonksiyonlarla ayırmak dediğinizde birinci, ikinci vesaire yine bu sefer boşluğun yerini bulacak şekilde bir mekanizma artık bul, M bul ne derseniz boşluk olduğu için. Yani eğer A, B, C, D'yi arıyorsak o zaman M bul yapmamız lazım. Küçük A, büyük A ayrımı olmayacak şekilde. Çünkü o aradığınız büyük A ise hep büyük A'yı bulacak. Biraz önce o örneğini verdim. Küçük A'yı almayacak. Küçük A ve büyük A'yı bulsun derseniz M bul'u kullanacağız. Yani find ve search gibi. Ama daha çok boşluklu, tire'ydi, slash diye açarsanız onun büyük küçük harf meselesi yok. Onun için böyle rahatlıkla kullanıyorum. Boşluğu kullan burada. Bu bize neyi verecek? Aa, boşluk 6'daymış. Tamam, soldan 6'ya kadar alırsam, soldan 6'ya kadar alırsam tabii neyin alacağız? Bunu alacağız. Noktalı virgül. 6 değil de değil mi? 6 bir eksiğine kadar. Ondan sonra böylelikle işte görmüş olduğunuz gibi Ahmet'i, Mehmet'i buldum. Ya ama ben Ahmet'i istemiyorum da boşluktan sonrasını yine ikinci boşluğu aynı şeyler yapabilirsiniz. Çünkü birinci boşluğu buluyoruz, ikinci boşluğu buluyoruz. O şekilde yapabiliyoruz. Yani burada önemli olan olay, şuradan tekrardan gelelim. Önemli olan aktör bul fonksiyonu. Bir şey bir metin içinde var mı? Varsa kaçıncı karakteri olarak var. Yani boşluk burada 6. karakter. Peki boşluk olmasaydı bize ne dönecekti? Bir değer dönecekti, boşluğu. Biz de o zaman kontrolsüz olacağı için o zaman ne yapabiliriz? Sayıysaya bakarız. Eğer ya da bir eğer hatayla hata olduğunu söyler. Veride boşluk yok deriz. Ondan sonra yani bunlar olabilir. Ama sayıysadan gidip hani yerinin bulunup geldiğini kullanabilirsiniz. Bunu sanıyorum filtre içinde falan da kullanıyoruz. Yeni filtre fonksiyonuna bakarsanız. E sayısı olduğunu söylüyoruz. Ondan sonra yani var bir anlamında. Ondan sonra işlerinde tabii ne aradık? Boşluğu aradık. Boşluğuna yazacağız bunu, pardon.
Yani bununla ilgisi yok da şunu yaparken var mı yok mu meselesi yaparken ondan sonra var mı yok mu? Ona göre şey olduysa bunu diyeceğiz ki bunun içerisinde boşluk yoktur gibi bir uyarı mekanizması veya neyse bir kontrol yapabiliriz. Önemli olan yapmak istediğimizle ilgili tabi böyle bir şeyde isim listesinde mutlaka boşluk olur diye düşünüyorum. Onun dışında ürün kodu olduğunda gördüğünüz gibi işte istediğimiz kadar 2 tire, 3 tire, 5 tire neyse yapabiliyoruz. Buradaki amaç demek ki bir karakterden ayırmak deyince aklımıza işte bir ürün adı, ürün kodu veya isim listesi geliyor. Biz de isimleri boşluğundan ondan sonra Ali örnek diyelim. Ondan sonra isimlerinden yola çıkıp boşluklarının olup olmadığını daha sonra da istediğimiz gibi işte solundan al, sağından al gibi yaparak boşluğu bulunduğumuz yerden yola çıkarak bunları yapıyoruz. Boşluk nerede, kaçıncı karakteri boşluk anlamında. Onun dışında kullanacağımız fonksiyonlar sağından solundan parçalı söylemiştik. Diğer araçlarımız da var. Demek ki bu şekilde. Yine seride başından beri birçok metin işlemini yaptık. Burada da özellikle bir karakteri ayırmanın işte bulla, mbulla yapılabileceğini, ayrıca tabii yine metni sütunlara dönüştür aracında kullanabileceğini sizlere göstermek istedim. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.